Bize gelen ekiplerden de dikkat edin arkadaşlar. Bize gelen ekiplerden de buraya getirebiliriz. Ya da size gelen
Çok iyi olur. Çok memnun bir, bir desteğe ihtiyacım var. Çok iyi olur. Çok memnun olurum.
Tamam, tamam arkadaşlar. Bakalım ben.
E, proje şu şekilde. Vatan, yani yüzüncü yılda Milli Eğitim Bakanlığı'na yazılan mektuplarla çok e, orada somut, belki bizim hatırlama.
Genç Türkiye Forumlarının onuncusunu yaptık. Türkiye'nin dört bir yanında bütün illerden katılan gençlerle gençlerin gündeminde olan meseleleri uzmanlar eşliğinde bir gün boyunca çalıştaylarda ele aldık. Bunların bazılarının öncesinde konuyla ilgili gençlere anketler uygulayarak o anketlerin sonuçları üzerinden konuşturduk gençleri. Yine mesela bu onuncusu olan eğitim konusunda da öncesinde gençlere yönelik eğitimle ilgili bir anket düzenlendi. O anket sonuçları bugünkü masalardaki gündemlerin belirlenmesinde etkin oldu. Ve gençler masalarda eğitimle ilgili başlıkları konuşurken, müzakere ederken moderatör eşliğinde, eğitimin uzmanı olan birisinin eşliğinde konuları konuştular. Dolayısıyla hem akranlarıyla hem de eğitim alanında çalışan uzmanlarla bu gündemleri değerlendirdikleri zaman gençlerin bu konularla ilgili kanaatlerinin ayakları daha yere basan bir şekilde, daha güçlü bir şekilde oluştuğunu, şekillendiğini gördük. Sonunda da her masa bir tane sorusunu Sayın Bakanımıza takdim etti bu akşamki oturumda. Aynı zamanda masalardaki çalışmaların özetleri de Sayın Bakanımıza ve eğitim alanındaki karar vericilere takdim edilecek. Gerçekten gençlerin meselelerle ilgili kanaatlerini daha sağlam temeller üzerinde şekillendirmesinin önemine gerçekten inanıyorum. Türkiye Gençlik S T K'ları platformunun bu Genç Türkiye Forumu çalışması da tam bunu yapmaya çalışıyor. Bütün emeği geçen arkadaşlarımıza, medya mensuplarına teşekkür ediyorum. İnşallah bunun çıktıları, sonuçları Türkiye'de eğitimle ilgili tartışmalara daha olumlu katkı sağlayacaktır.
E, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İçeride de söyledim. E, bu tür konularla ilgili olarak derinlemesine araştırma yapan, sahada emek sarf eden e, ve bu araştırmanın sonuçlarını raporlaştırıp bu raporlar üzerinden fikir beyan eden insan sayısı maalesef çok az. Herkes e, gelenekselleşmiş ezberleri üzerinden yorumlar yapıyorlar.
Ezbere bilgiler üzerinden analizler yapıyorlar. Ezbere bilgiler üzerinden okullarımızı, eğitim sistemimizi ve öğretmenlerimizi eleştiriyorlar. Ben burada şunu gördüm. Yani bilimsel araştırma metodolojisine uygun bir biçimde sahada çok kapsamlı bir e, evren içerisinde e, ciddi bir araştırma yapılmış. Sonra araştırmanın ham sonuçları üzerinde burada e, forum kapsamındaki arkadaşlarımız ciddi bir gün boyunca emek sarf etmişler. E, ve raporlaştırmadan önce de kafalarına takılan, e, açıklama istedikleri konularla ilgili e, bize sorular yönelttiler. Biz de cevap verdik. Gayet verimli, güzel bir ortamdı. E, moderatörümüze, Bilal Bey'e, e, T G S P'ye e, ve bu gün boyu bu çalıştaya katkı veren, e, emek veren genç arkadaşlarımıza hepsini teşekkür ediyorum. İnşallah bu tür güzel etkinliklerin sayısı artar.